Hayırlı günler arkadaşlar. Hepinize yine bir güne başladık bakalım. <laughs> Hayırlı sabahlar olsun. Yüke geldim. Şu karşıdaki firmaya indireceğim. Boş paletler yüklemiştim ya dünden. Ee, dünden evimdeydim zaten. Dün sabah yükledim. Dün akşam evime geldim ve ee, şu andaki bulunduğum yere bir otuz dakika ne sürdüm herhalde. otuz dakikada geldim. Önüm sıra bir tır geçti de şu an karşıda manevra yapıyor. O indirdikten sonra ben geçeceğim. Paletleri indirmeye. Burası neresi? Burası sıfır bir bölgesi, Le Mans şehri. Benim ilk tıra başladığım şehir. İlk tırcılığa e, adım attığım yer. Öyle söyleyeyim. Hatta benim eski çalıştığım firma hemen arkada. Onu bir bakalım biraz istersen, şöyle bir hem bir görüntü olsun sizlere. Dışarıya çıkalım da. Şu anahtar, anahtarı alayım da. <laughs> Kapı neye kilitlenir mitlenir. Evet, öyle bir tesadüf olarak buraya geldik şu anda. Burada hava yağışlı, kar var. Şöyle inebileceğim mi? İnerim herhalde. Şöyle dikkatli dikkatli canım inelim bari da. Evet. Ve benim ilk dediğim gibi şoförlüğe başladığım yer, ilk seneler, yani iki bin yedinin on birinci ayda gelmiştim ben bu fabrikaya. Ve iki bin sekize girdim miydi? Yani on birinci ayda geldim ya, bir iki ay böyle depoda çalıştım. Şu gördüğünüz depoda. Karşıda. Oo, hava iyi soğuk arkadaşlar. Ben kafa kafa üşümesin. Bu neye neye geçirdim. Hay be. Ya anı anı diyoruz ya, işte anılar böyle bir şey. Ya insan yine de bir şöyle ne bileyim bir tuhaf oluyor ya. Çünkü neler geldi neler geçti o günden belli. Ben buraya başladığımda işte kimler vardı, kimler yoktu. Kimler daha hayattaydı. Şöyle bir anı oldu bana. iki bin yedinin e, on birinci ayın ortasıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz? Mesela şu dorseyi çözmüşler. Şu romorkun iskeleti diyeyim yani. Ben bu şekilde çok çözdüm, geriye taktım. Kasalar yani değiştiriliyor çünkü. Yani e, kasayı nasıl desem, kasalar de e, böyle ayakları var dörder tane. E, dorsenin de böyle amortisörü var. İndiriyorsun, ayakların üstünde kasa kendiliğinden duruyor. E, burada örneği yok mesela. Hepsinin altında şey var da. Yani ondan dolayı şu şekilde çıkıyor yani sizin anlayacağınız iskelet şeklinde boş çıkıyor. Bu romorkun iskeleti. Biz de çektik buraya. Ekleyelim bakalım. Şimdi otur hemen az sonra bitirir. Ee, bugün hava soğuk. İnceden kar var. Çok fazla değil de. Biz arabaya geriye geçelim en iyisi. Şu şekilde karşıdan gelirdim böyle arabayla ve depoya girerdim ben. Ve geriye bu şekilde giderdim evime. Eskiden ben burada başladığımda buraya yakın bir yerde bir beş on kilometre bir yer var. Orada kalıyordum. Ondan sonra şu andaki on bir senedir bir evim var. Oradayım. Oraya taşınmıştım yani. Neyse biz arabamıza geçelim. Gerçekten hava soğuk soğuk soğuk. Hmm. Haydi bakalım, haydi bakalım. Aman aman aman. En iyisi arabanın içi en azından. Hatta şu bitirene kadar ben şurada ısıtmamı açayım ya ve bastoyu açayım da biraz. yirmi yirmi biri de koysam yeter. Arkadaşlar iki bin yirminin son gün, son günü, günleri bile değil, son günü artık. Evet, bugün Perşembe, on ikinci ayın otuz biri. Saatlerimizde zaten burası saat sekizde açtı. Şu karşıdaki tır da yeni içeriye girdi. Ben de yerini aldım. O buradaydı demitten. Şu andaki benim bulunduğum yerdeydi. Ve ben onun yerini aldım. Biraz şey oldu, yağmur. Şunu şuraya koyalım da. Nasıl?
Şöyle dursun. Evet. Tamam. Tamam, açalım. Evet arkadaşlar. Haftamızı biz böylece bitirmiş oluyoruz. Hayırlısıyla. Bir haftada böyle bitti. İyi, şu karın, kar iyi oldu ya yine. En azından mevsim olarak kara da ihtiyacımız var yani. Şu anda kar olmayıp da ne zaman yağsın? Şimdi ben bu yükü indireceğim arkadaşlar. Paletleri indirip ee, reçel kavanozlar yüklüyoruz ya bazı derim size. Onlardan yükleyeceğim. Buraya yakın, o da bir on kilometrelik bir yerde. Oradan yükleyip, bu dorse benim olmadığı için, hani ben bir arkadaşın yerinde çalıştığım için bu dorse onun. Onun için yükleyeceğim. Ve bu dorseyi depoya bırakacağım. Çözeceğim. Ki o arkadaş e, pazartesi bu dorseyle yük indirmeye gidecek. Orada depoda çözdükten sonra kendi dorsemi alacağım. Tekrardan buraya geleceğim. Bu cam kavanozlardan yine yükleyeceğim ama bu sefer kendim için. Ve ben de pazartesi oraya gideceğim. Yani iki tır aynı yere gideceğiz. Bir değişiklik olmazsa bakalım. Şimdilik program bu. Saatimiz dönüyor, fark etmez. Ben onun için yükleyip de yani hayrıma gitmiyorum yani. Adam zaten tatilde. Şimdiki durum bu arkadaşlar. Aa, ben şimdi şey var, bizim arkadaş var. Burada ben buraya ilk başladığımda zaten ondan tanışmıştım. Hala görüşürüm telefondan. Ona mesaj attım filan yerde yük indiriyorum tam deponun yanında. Ha, burada olsaydı bir kahve içerdim ondan mesela. Hatta ona bir video şey fotoğraf atayım da burada olduğuma dair.
Şuraya da aslında şuradan da bir fotoğraf çekeyim ya. Şöyle. Şöyle koyayım. Görünsün en azından. Şu fotoğrafı da göndereyim de. Vay. Çok garip ya vallahi, inan ne bileyim. Nereden nerelere. Az bir çalışmadım burada. sekiz sene çalışmıştım ben burada bu firmada. Evet. Neyse arkadaşlar. Bugünü de böyle size aktarmış olayım. Ee, yine kar yok ama ince zaten dünden biraz yağmış kar da şimdi yağmura, e, yağmura dönüştü biraz. Yağmur yağıyor. O yağan kar da erir şimdi yakında. İşte böyle. Böyle kısa bir görüntü olsun sizlere. Hepinize ee, nice yıllara diyeyim. Ne bileyim, hayırlı seneler dileyim. Ee, böyle bir anım olsun benim de YouTube'da. Bugünü de gördük. iki bin yirminin son günü. Güzel oluyor ya. Gerçekten hatıra böyle, en azından kimler seneye daha görülür mü görülmez mi? on sene yirmi sene sonra belki yine bakılır. <laughs> Böyle bir anı kalmış olur yani. Donduk ama ya. Allah'tan Webastomuz çalışıyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Az sonra şu oradaki tır işi bitirir, ben yükü indiririm. Ondan sonra yüklemeye geçeriz. Hayırlı günler herkese. Herkese çok çok selamlar ederim. Tırcı Hacı elli'den. Çocuklarımın gözlerinden öperim. Bütün tanıyanlara selamlar olsun. Görüşmek üzere.